Tavuk veriyoruz.
Alışmış ama o.
Ya alışmış.
Şu 4 gün mesela aç yattığını bilirim ben, mama yemeyeceğim diye.
İşte aynen öyle.
Biz barfa geçtik mesela.
Bizimki de 3 gün yemedi. En son mamayı koyduk önüne.
Daisy.
Bir tane ağzına aldı, getirdi, geveledi geveledi, önümüze tükürdü. Ondan sonra biz bir daha mama vermemeye karar verdik.
Barfa sokabilirsin aslında ya.
Sus. 14 yaşına geldi ya. Bu yaştan sonra artık.
Gerçi artık bu saatten sonra biraz daha sensitif bir şey yemesi lazım. Sakin ol Queen. Oğlum. Susadın mı sen? Gel. Gel babacığım, bak burada su var. Al. Arkadaşlar 14 yaşında terrier. <laughs> Dur. Şunu bir çekelim.
Köpük gel buraya gel köpük.
Cheza'nın ilgisini çekti o. 14 yaşında. Vallahi cin gibi. Tayyar'dan kıdemi aldı. <laughs>
Köpük köpük köpük.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Cheza şey yaptıktan sonra geri çekilir.
Ya hiç şey yapmıyor, bakmıyor ya. Diyorum ya, Doberman'ın ağzında kaldı. Sirkeledi hayvan. Dua etsin ölmedi ya.
Ya çoğu köpek öyle. Bunların öyle umurunda olmuyor. Ölümüne giderler.
Köpük. Şerefsiz ya.
Burada ona şey zulmedecek bir köpek yok. Sadece ezilebilir. Bir ezilme riski var. Tayyar.
Saldırmaz ya. Bizimki de saldırma. Onu da saldıracağını zannetmiyorum.
Bence şu anda saldırma yok. Şey, baskınlık yapmaya çalışıyor.
Çünkü bu oynar zaten yavru.
Buradayız ya. Bir şey olmaz, ayırırız.
Baskınlık yapacak. Baskınlık yapınca da geri çekilecek. Bu köpek karşılık vermeyecek ona.
Bu karşılık vermez ya.
Belli zaten. Daha bebeksel.
Yavru ya daha bu kaç?
Hı. <laughs>
Hani herhalde ya 6 ya 7 aylık.
Topları daha çıkmamış ki zaten. Dediğim gibi.
Yok, yapmaz.
Ares onu tartıyor şu anda.
Ya bunu da normalde eve almazdık da kışın yağmurda bizim sokaktakiler saldırıyordu. Bahçeye aldık biz de kaldık.
Çok güzel ya. 14 yaşında terrier arkadaşlar.
Aynen. Ama o değil. Aşırı derecede iri ya.
İsmi ne bunun?
Bu köpük, tarçın, bir de diğeri de köpük şey.
Köpük. O nerede ya?
O ponçik yukarıda havlayıp duruyor.
Ponçik gelse vallahi.
Söz dinlemiyor ya.
Şşt. Bizimkinin de manitası gelecek inşallah.
Tarçın gel buraya, Tarçın. Tarçın sakin, Tarçın.
10 yaşında falan hiç çiftleştirdin mi?
Köpük bizim şeyle ponçikle çiftleşti bir sefer.
Köpüğü. Hı.
Onda da bizim ponçik çok hareketli düşürdü çocuklarına.
He, anladım.
Daha o da 8 aylık falan aslında.
Ya bebek yapabildi 10 yaşında değil mi?
Yo, yapabiliyor ya. Şu an 14 yaşında, 10 yaşında değil mi?
Ya şimdi bizimki iki kere çiftleşti. Şimdi dişisi gelecek. Spermler öldü mü diye biraz tedirginim ama 10 yaşında, 11 yaşının içinde.
Kaç yaşında bu? Bizimki 14 yaşında çiftleşti. Daha yeni çiftleşti.
Ha iyi o zaman.
Bununla çiftleşti.
Hı hı.
Bizimki çok hareketli, çocuklarını düşürdü. Hiç farkında bile değil.
Hadi ya.
Memeleri falan çıktı ama ondan sonra tekrardan indi.
<laughs> Teriyeri kucağa aldık.
Bir şey yapmaz ona.
Yok ya, ikisini götürün de. Şu huysuzluk yapıyor ya.
Gençler. Çez. Queen. Yasa geliyor.
Terrier'e biraz tepki gösteriyor. Oy. <laughs> Ceza. <laughs> Evet, Batıkent böyle bir yer işte. Herkesin bir köpeği, ikişer köpeği, üçer köpeği var. Finduk. <laughs>
Ha şeyler. Maşallah. Ben de tam zamanında gelmişim. Ya 6.30 dedim, 6.30'da geldim.
Gelemez. Dolaş gel.
Yasalık belki şeyler de var.
İki de terrier var.
Bilmiyorum, onlarla konuşmadım. Terrier'den bir şey olmaz. O ne ya? Kuzu gibi.
He, iki tane <laughs> kuzular.
Kuzu gibi. Kuzu zannettim yemin ederim.
Ben de uzaktan direkt kuzu dedim.
Kuzu yavrusu mu neydi öyle?
O ne ya dedim, kuzu gibi diyor.
Bizim ekipten değil çünkü bir tanıdık gelmiyor.
Gördüm tam.
Allah'ım.
Şunları bir YouTube'da ünlü yapalım ya.
Bunlarla
Köpükle Ponçik. <laughs> Hadi bakalım.
dişi var mı? Dişi isteyebiliriz Allah.
Şu dişi bak şu. Kucaktaki dişi.
Ve kocası var ama.
Tamam, Allah da gelir istemeye gelir.
<laughs> Yasa. Yasa hayır. Şşt, yasa.
Hayır yasa.
Sakın. Hey.
Dostum sakin.
Sakın.
Onu merak etti, ona bir şey yapacağından değil ya.
Koklamak istiyor da tüyleri biraz dikti Gökhan.
Ya bir şey yapmaz da bu şey yapacak, boyuna basma.
Köpük aynı fındık gibi.
Bacağından falan kapabilir.
Köpük aynı fındık gibi. Gökhan.
Hayır.
Bak
Tüylerini dikiyor Gökhan, haberin olsun. Dikkat et. Aynen dikiyor tüyleri.
Ayşe gel. Ayşe.
Ah Queen. Senin tırnakların ne kadar sivriymiş.
şu sen şu yası şeyi bir alsana Ayşe.
Tüm belimde tırnaklarının izi.
Bunların tırnakları çok sivri ya.
Evet acayip yırttı var ya, belim belim komple tırnak Queen'in izleriyle dolu.
Sen Ceza'yı görsen iğne gibi.
Nasıl tırnak arkasında?
Hayır.
Kucağımıza mı alsak, ne yapsak ya?
Queen'i mi kıskanıyorsun, amacın ne?
Kusur. Kusur.
Yazık ya.
Ya bunlar sokak köpekleri ya.
Hayır.
Tepki verebilir diye şey yapıyorum.
Ne olabilir? Yüzümüzü ısırırsa sıkıntı.
Aynen.
Ben aşırı tuttum abi.
Aşırı tuttu da bu kalkmıyor yerinden. Baksana. Gel. Gel.
Bunu hep serbestçe yapmışlar ya.
Gel. Gel. Hadi. Hadi oğlum.
Gel hadi.
Gel.
Al Tarçın, al.
Gel. Gel Tarçın.
Al.
Tarçın. Gel buraya oğlum. Gel. Tarçın. Sen mi geldin? Tarçın gel.
Sana ne oluyor? Dün paparayı yedin. <laughs> Dün paparayı yedin dün.
Eşşoğlu. Eşşoğlu. Eşşoğlu.
Tam maymun ya. Tam maymun.
Eşşoğlu. Eş.
Maymun maymun. Maymun ama.
Kalkmıyor yerinden hayvanlar.
Ya yazık yatıyor ya.
Yok gitmeyeceğim diyor. <laughs> Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım. Tipe bak. Allah'ım. Dile bak.
Okulda var mı ki araba maraba?
Oy oy oy.
Ben oraya gideyim.
Sen niye yaramazlık yapıyorsun? Ha? Seni ünlü yapalım mı? Hı? Tipe bak. Bak herkese hırlıyor.
Aha.
<laughs>
Hayır. Seni gebertirim seni. Kuyum burada kuyum.
Geldim zaten. Başta geldim de sonradan pek fazla gelemedik.
Sigara içen var mı?
Yok.
Emrah.
Niyetli olmayan var. Ha, niyetli olsun demiyor. Ay iyi var ya valla ben de sigara içecektim.
Al sana.
Şuradan yakayım abi eyvallah.
Niyetli var da. <laughs> En sakallı hacı hoca burada bize niyetli. Ben zayıflamak için istiyorum zaten.
Biz hepimiz iyi niyetliyiz. Niye öyle diyorsunuz ya?
Bu daha büyümedi.
Ben küçük teriyerle Daisy'nin
Ne kadar büyüyecek ben onu merak ediyorum.
Milka.
sıkıntı yaşamasından korkuyorum.
Kızım.
Benimki azıcık psikopatlaştı da.
Cheza.
Bizimki yok. Şey yapmaz ya. Saldırma huyu yok.
Benimki saldırır, benimki.
Kucağımda diye havlıyor. O hemen kaçıyor zaten.
Benim Daisy psikopat. Daisy buraya gel kızım. Gel. Gel.
Onları da al gel.
Gel buraya.
Oynuyorlar onlar ya.
Seninkinin peşine düştü. Döneminde ya.
Aynen.
Köpük benimkinin peşinde.
Döneminde değil mi şimdi abi?
Benimki de hemen hırlıyor.
Ayşe gel. Gel oğlum.
Yok ya o gelen. Ay,
O Daisy'nin peşinde.
Cheza da oynamaya çalışıyor onunla ama.
Daisy şu anda döneminde. Çiftleşme döneminde Daisy.
Bizim şeyde Ponçik de öyle de.
Ha işte.
Daisy çiftleşme döneminde olduğu için o onun peşinde sürekli.
Klasik ayı yavrusu. Bu direkt ayı oluyor artık. Yavrudan
En sakinler bu ikisi. <laughs> Uzun.
Sonra köpük hiç ayrılmıyor Daisy'nin peşinden.
O zaten oradayken de oraya kadar geldi parka, sonra tekrar buraya koştu.
Çağıracaksın gelecek o şekilde.
Karakteri oturur ya yakında.
Buna gel bir.
Köpeğe yaklaşık herhalde 10 yıldır tasma takmıyoruz.
Ares.
Yani çok önemli bir durum olmadığı sürece.
Ya ben de benimki de
Benimki de kayıştan muaf. <laughs>
Ya yok ya, özgürlüğünü kısıtlıyor gibi geliyor abi, o yüzden.
Yok kayış takınca hiçbir şey demiyor. Şuradan yürür ama alıştı artık ya.
Buna da özellikle tasma aldık hani sokak köpeği diye alıp götürmesinler diye.
Daisy!
Bir de o var.
Bunun yeşilliği ottan olmuş herhalde.
Daisy!
Ottan.
Gel buraya.
Ottan ya, biz bahçeye bırakıyoruz, geziyor.
Hadi eve gidiyoruz. Hadi eve gidiyoruz Daisy gel.
Barınaktan mı geldi bu?
Yok ya, bunu bahçede aldık, mecburen aldık.
Ha.
Yağmur yağıyordu, sokak köpekleri saldırıyor diye bahçeye aldık. 2 gün dursun dedik.
Sonra
Sonra bizde kaldı.
İyi. Zaten öyle oluyor ya.
Bir daha da bırakamadık.
<laughs>
Alican ne yaptı? Verecek mi köpeği?
bilmiyorum ki. Hiç görmedim bayağıdır ya. En son sattık evi gideceğiz diyordu ama.
Onu soran bir iki kişi daha var ama şeyde isteyen.
Var mı alacak kimse?
Köpek çok ya.
Ya biri istiyor da
10 tane
Bizim Umut var.
ben pek vermek niyetinde değilim yani o kişiye. Daha hiç köpek bakmamış.
O zaman zor abi.
Abi deneyimsize vermeyin o köpeği.
Yapamaz.
Kafasında bir nokta varmış onun. Dokununca ısırıyormuş direkt.
Isırıyormuş. Tabii tabii. O Alican'ın arkadaşı falan ısırmış abi.
Öyle bir durum var.
O mahallede
Ya o karton
Queen döneminde.
Baboş.
Acaba yapabilir mi?
Dener.
Hani yaparsa var ya karakteri çok değişiyor. <laughs> Direkt artık yetişkin adam olmuş oluyorlar. <laughs> Evet, Queen'im. Babuş.
Naylonlar Naylon olduğu
Üstündeki de incecik naylon.
Teşekkürler.
için
Teşekkürler.
Tam bir malaklı. <laughs> Çok güzel ya.
Arabadaymış. O da olmasaydı tişörtle çıktım sabah.
Daha 6 aylık.
Bu salya oldu zaten. Bundan nasıl
Niye at suya?
<laughs> 6 aylık köpek bu kadar oluyor işte.
Makineye. Bir şey olmaz.
Aradaki fark.
İçi pamuklu olsa toplanır da düz bir şey.
Bak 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 bak.
Gel buraya, buraya gel buraya. Sen niye şey peşinden ayrılmıyor? O da bir ayrı manyak.
Evet. Erkek için mücadele edenler. Queen kıskanıyor fındığı şu anda. Hey! Dogi!
Dogi! Buraya gel.
Hey.
Görüşürüz abi.
Yok şey fındığı ısırdı.
Şş, buraya gel.
Yani Queen'e sinirlenip fındığı ısırdı daha doğrusu.
O arada kalınca öyle oluyor.
<laughs>
Gel bakayım buraya. Bak şimdi şöyle çekince seni. Bu da ağzını tutuyor. Durun
Şşş.
Gelin buraya.
bir çekin be.
Fındık gel.
Fındık.
Heh, fındığı tut abi sen.
Geç böyle.
Kucağına al olmadı.
Tamam. Ya fındık.
Fındık sen de kaşınıyorsun. Vallahi kaşınıyorsun ha. Sıkıntı yok.
Yok.
Yok, kavga etmiyor. Fındık bunaltıyor.
Fındık biraz benim tutma şu an şey yapıyor da. Bacağını
Fındık. Bak hala bak. Emre bir şunu.
Akıllı çocuklarım benim.
Fındık.
Ceza hayır otur. Hayır otur.
Hadi gelin siz.
Otur.
Gel. Gel Queen gel.
Aferin. İşte böyle akıllılar. Heh, siz ikiniz birbirinizle iyisiniz.
Ya yavaş çocuğuma bak. Anne. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yine? Ha, fark etmeyin. Hiç benim yokluğumu da fark etmiyor şuraya lütfen.
Onun aklında çok farklı şeyler var artık. Kızlar onun için kavga ediyor. <laughs>
Tabii canım, Queen bir kıskanıyor, bir kavga ediyor şeyle.
Ha.
Gerçekten mi?
He, Doggy ile.
Aferin kız. Aferin. Ben olsam ben de aynısını yapardım.
Erkeğine sahip çık. <laughs>
Ben olsam ben de aynısını yapardım. Şunu giyeyim ya bunu. Ne yapıyor? Cebimden her şey düşüyor.
Aha. Orada bir sıkıntı. Dogi'ye mi saldırdılar?
Her şeyi çekiyor ya ben.